Sensiz kışları yazdım, senli baharları. Her satırda seni yazdım aslında. Herkes anladı sevdiğimi. Herkes anladı seni sevdiğimi. Herkes anladı seni çok sevdiğimi. Yalnız sana anlatamadım ne kadar sevdiğimi. Çoğu anlattım belki. Sonsuzu anlatmaya kelimeler yetmedi.
El ele verip taraftarımızla beraber, tüm şehirle beraber bu kulübü hak ettiği en güzel yerlere getirmek istiyoruz. Dediğim gibi çok mutluyum. İnşallah her şey güzel devam eder.
Düşündürdü yine beni gözlerin. Her bakışın içimde ateş olur. Beni benden alır senin sözlerin. Biri biter ötekisi dert olur. Beni benden alır senin sözlerin. Biri biter ötekisi dert olur. Geçmişte kaldı artık mutlu günler. Deli gönlüm sana hala vurgundur.